Dur beni bekle. Baba. Baba.
Irmağın kurusu geçti kız, var sürüsü sürüsün. Den fayda yok, yaktı da beni birisi oymadım ah. Evvel iki yemli.
Yöremizin Mayıs aylarında topladığımız madımaklar şifa niyetine inşallah her sene bu mevsimde toplarız. Bir kışta bunları pişirir yeriz, lezzetli olur. Herkese şifa olsun, herkesin tatmasını isterim. Mayıs aylarında genelde bu yöremizde madımağımız meşhurdur.
Sivas'ımızın yöresel madımağı her sene Mayıs aylarında toplanırız komşularımız. Toplarız, yıkarız, doğrarız, donduruculara koruz, bir kış yeriz. Herkese tavsiye ederim. Çok şifalıdır.